Antiseptiktir.
Evet.
Yani bu hastamızın sorusuna direkt şu bitkiyi kullan yararlı olur diyemeyiz. Neden? Bu hasta antibiyotik kullanması lazım. Bakın, antibiyotiklere çok karşı çıkan birisi diyor ki <laughs> antibiyotik yeri geldiğinde antibiyotik de kullanılacak, ilaç da kullanılacak.
Evet. Ama kültür biyogram, antibiyogram testiyle.
Diş hekiminin yazdığı antibiyotiği kullansın, yoksa bu bitkiyle falan geçecek bir dert değil.
Evet.
Yardımcı olarak adaçayı, ardıç tohumu ve e, karanfil, papatya, bunlarla çay yapıp gargara yapabilir.
Papatya.
Ha, gelelim diş eti hastalıklarına. Diş eti hastalıklarında kullanılacak bir numaralı ürün koenzim Q on. Duydunuz mu? Q on derler. Q on. Çok meşhurdur.
Koenzim Q on.
Q on, on on yani.
Duymadık hocam.
on on demek. Yani Ben on var ya.
Evet, onu <laughs>
Oradaki ten <laughs> on.
Evet, birazdan Wings'ten de bir örnek vereceğiz.
<laughs>
<laughs>
Q on aslında kalp ilacıdır.
Evet.
Yani kalp kaslarını güçlendiren bir ilaç. Q on. Çok meşhurdur bu ha. Japonya'da falan devlet öder bunu.
Ciddi mi hocam?
Tabii.
Hocam bizim Sağlık Bakanlığımız hiçbir şey ödemiyor zaten.
Ya ödemiyor. Yani normal ilacı ödemiyor ki bitkiyi ödeyecek yani.
Yani kültür değil mi hocam? Neden bitkilere bitkilere biz ağırlık vermiyoruz hocam?
<laughs> Bilmiyorum artık. Bu, bu, bu çok uzun bir tartışma konusu.
Evet.
Diş eti hastalıklarında Q on günde yüz miligram ağızdan alınmalı. Koenzim Q on. Bir de bir pratik formül. Çok kaliteli bir diş macunu diyelim. Diş macununuzu diş fırçanıza koydunuz.
Evet.
Üzerine de propolis ekeceksiniz. Tuz gibi. Propolis.
Propolis.
Propolis neydi?
Evet, bunu izleyicilerimiz e, not ediyordur umarım. Propolis.
Evet. Neydi propolis?
Propolis e, neydi? Propolis diş etine iyi gelen bir şeydi ama <laughs> şimdi aklıma gelmedi.
<laughs> Propolis bir arı ürünü.
Evet.
Benim bir bal, arıcı arkadaşım vardı, balcı. Derdi ki Mahmut, bal arının ürettiği en adi ürün. Bak, bal arının ürettiği en adi ürün. Birinci ne? Propolis. Çok değerli, çok pahalı.
Polen tarzında bir şey midir hocam?
İkincisi polen.
Evet.
Yok, propolis şudur. Propolis arının kovanın güneş ışığı sızdığı yerleri kapattığı reçineli bir madde. Ama çok antibiyotik özelliği var. Bağışıklık sistemini de destekliyor.
Aslında hocam sözünüzü kesiyorum da diş etindeki hastalıklar veya diş etindeki çekilmeler, diş etindeki şişmeler, iltihaplanmalar aslında vücut direncinin düşmesinin bir sonucu değil midir?
Evet. Evet. Onun da sonucudur. Ciddi iltihaplanmanın sonucudur. Diş eti fırçalama alışkanlığının olmamasının sonucudur. Bunların hepsinin sonucudur.
Evet. Çünkü benim bildiğim kadarıyla ağızda çıkan yaralar vücut direncinin e, immünsülinin zayıf olmasından kaynaklandığını.
Ağız bak. Tabii bir göstergesidir. Göstergesidir. Diş eti için Q on, propolis ne yaptık?
Q on.
Macunumuzun üstüne propolis ektik.
Evet.
Onunla fırçaladık. Bu kadar basit ya.
Antibiyotik de direkt.
Çok faydalıdır ve C vitamini.
Evet.
Skorbut denen bir hastalık var biliyorsunuz ve diş et, evet, evet, evet.
Evet, evet. C vitamini eksikliğinden kaynaklanıyor.
Diş etlerinde C vitamini çok önemli.
C vitamini.
Mesela bazı bilim insanlar çıkıyor diyor ki biz vitaminlere karşıyız. Yahu bu nasıl bilim insanlığı ya?
Olur mu canım? Yapıcı ve onarıcı <laughs> vücudun.
Ya yani vitaminlerin etkinliği çok fazladır.
Belki vitamini şey olarak karşı olabilirler mi hocam? E, kapsül şeklinde karşı olunabilir mi?
Hayır.
Yani C vitamini kapsülden gerçekten alabilir miyiz?
Burada şu var. Bak kriter şu. Yeterli ve dengeli besleniyorsan vitamine gerek olmayabilir.
Hap şeklindeki vitaminden bahsediyoruz.
Hap şeklinde alınacak daha yoğun.
Kapsül, kapsül edilmiş.
Yahu bir tane ekstra C vitamini mi alalım? Bir kasa portakal mı yiyelim? Gerektiğinde portakal tabii yiyelim. O ayrı bir şey.
Evet.
Ama sizin dişiniz kanıyor. Durmadan portakal mı yiyeceksiniz? Yoğunlaştırılmış ekstra alacaksınız. C vitamini.
Evet.
Mesela kemik, raşitizm var. Kemikleriniz gelişmiyor.
D vitamini.
Ne yapalım? Durmadan kelle paça mı yiyelim yani? Hayır, onu da yiyelim ama D vitamini de alalım.
Hayır, olmaz.
Gözünüz görmüyor. Tavuk karası var. A vitamini alacağız canım.
Mutlaka.
Yani
A vitamini özellikle e, havuçtan alacağız. Özellikle de şunu söyleyeyim hocam, bir optisyen olarak burada yeri gelmişken havucu lütfen, lütfen izleyicilerimize rica ediyorum. Havucu rendelesinler ve üzerine zeytinyağı dökerek
bravo.
yesinler.
Ben unutmuştum.
Çünkü A vitamini e, yağda çözünen bir vitamin.
Ya da bravo.
E, havuç üzerine zeytinyağı döktüğümüz zaman vitamini tamamen çözülüyor. Hazma daha kolay bir hale geliyor. E, gözlere de çok iyi geliyor.
Ben daha bir detaya gireyim.
Buyursunlar.
Şimdi biz bunlara karotenoidler diyoruz.
Evet.
Bitkilere koyu rengi. Hani az önce dedim ya bitkilere açık rengi verenlere ne diyorduk? Flavonoidler.
Evet.
Koyu renkli verenlere de karotenoidler diyoruz. Mesela en önemli karoten beta karotendir. Üzerinde en çok çalışma yapılan işte havuçtaki.
Evet.
Ve bunlar A vitamini öncülüdür. Yani karoteni alır vücut, karaciğer onu A vitaminine döndürür.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de domatesteki likopen. Likopen, domates ve karpuzda. İşte bu.
Ama onları kış bitki, kış meyvesi veya bitkisi değil hocam. Onları bulmak mesele
Ha, ben şunu demek istedim. Domates yiyecekseniz direkt domates yemeyin de az önce senin dediğin gibi zeytin sızma zeytinyağıyla yiyin. O zaman likopeni vücudunuz emer.
emer. Evet.
Yoksa emmez.
Yoksa biraz daha zor olur.
Zor olur.
Ee, şalgamda var mıdır hocam bu vitamini almak çok kolay değil mi?
Elbette var. Var var. Tabii ki. Tabii ki var.
Yani ben bir zaman zaten Adana'ya bir gittiğimde arkadaşıma sordum, burada gözlükçü az dedim. Kimsenin gözü bozulmuyor ki arkadaşım diyor <laughs> şalgam içmekten.
<laughs> Güzel.
<laughs>
O zaman sen Ereğli'yi açtın, iyi olmuş.
Hocam kesinlikle şalgam içsinler.
Evet.
Şalgam suyunu ayrana, hazır ayranlara biraz daha tercih edilmeli diye düşünüyorum.
Evet.
Yanlış mı düşünüyorum?
Şalgamın tek sakıncası doğrudur. Tansiyon. Çünkü tuz var içinde.
Evet.
O çok önemli.
Ona dikkat etmek lazım.
Evet.
Ama hazır yoğurt, hazır ayranlarda da yok mudur hocam? O tuz oranı mutlaka var.
Var. Olmaz olur mu? Olmaz olur mu?
Ekstra koruyucu maddeler var.
Tabii tabii. Tabii.
Vücudu yorabilecek.
Tabii.
Ee, aslında her şeyin doğalını tavsiye ediyoruz.
Evet.
Ama şalgam da çoğu zaman doğal olan bir ürün.
Doğal. Tabii destekliyoruz şalgamı.
Ee, şalgam yapılması da kolay.
Kolay.
Ee, ve şalgamın beklemesi de kolay oluyor.
Evet, evet.
Bekleyebilen bir ürün.
Tuzdan bekliyor. Yoksa beklemez.
Tabii.
Tuz koruyor onu. İşte o yüzden tansiyon hastaları şalgam içmesinler.
Ya ekstra koruyucu içermesine gerek kalmıyor.
Tabii tuz olduğu için.
Ekstra renklendirme içermesine gerek kalmıyor.
Aynı turşu gibi.
Turşu gibi yapılması çok kolay.
Evet. Evet.
Ee, bir de kaliteli bir firmadan alırsanız inanılmaz güzel bir şey.
Tabii.
Hocam sorular çok fazla var. Enteresan sorular da var. Kekemelik için tavsiyeniz nedir diyor.
Bu konuyu bilmiyorum.
Kekemelik için.
Bilmiyorum.
<laughs>
Yani bilmediğim, bilmediğim bir şeyi biliyormuş gibi.
Evet, kekemelik biraz bizim e, aslında program formatımızın dışında, özür dileriz bu yüzden izleyicimizden. Ne diyebiliriz ki yani? E,
O konuda yok yani kekemelik için hiçbir şey diyemeyeceğim.
meyan kökü çiğnemek de herhalde fayda etmez.
Artık rehabilitasyon.
Rehabilitasyon.
Evet.
Hocam çok sorular geliyordu. Aslında bu soruları toparlayıp veriyorum. Mesela yine izleyicilerimiz e, üzülmesinler veya kızmasınlar diye bunları bir geçmek gerekiyor. Benim kaslarım çok zayıf. Herhangi bir iş yaptığımda çok terliyorum, çok çabuk yoruluyorum diyor. Zannedersem vücut direncinde bir düşme var. E, zaten vücut direncine bol bol değindiğimizi düşünüyorum.
Bunun için biz Sibirya ginsengi tavsiye ediyoruz. Kore ginsengi tavsiye ediyoruz ve meyan kökü tavsiye ediyoruz.
Ekstrat şeklinde değil mi hocam bunlar?
Ekstrakt şeklinde bir protein, bir de evet evet bir de whey protein var.
Evet. Bu şekildeki ekstrat. Mesela ginseng, ginkgo biloba.
Peynir altı suyu proteini.
Evet.
Kasları gelişmeyenler için biz whey protein tavsiye ediyoruz.
Peki belli bir yaştan sonra da geçerli olur mu hocam?
Her zaman alınabilir.
Her zaman alınabilir.
Evet.
Enteresan, güzel bir olay. Ama şu ekstrat tek başına herhalde vücut direncini bayağı bir desteklediğini düşünüyoruz.
Ee, evet. Destekler. Özellikle Sibirya ginsengi ve Kore ginsengi destekler.
Evet, artık bu Sağlık Bakanlığı'ndan özellikle onaylı, bu şekilde kapsüle edilmiş ekstratlar, evet, yeri geldiğinde çok daha faydalı oluyor.
Evet. Evet. Ve tanınmış marka. Çok önemli. Bakın ben şimdi size şunu açıkla söyleyeyim.
Buyursunlar hocam.
Piyasada var olan ürünlerin yüzde doksanından fazlası çok kalitesiz.
Evet. Hocam artık programımızı kapatma vaktimiz geldi.
Evet.
Aslında Rejiden de bayağı bir uyardılar.
Evet.
Biraz vaktimizi çok fazla aşmışız. Biraz değil, bayağı bir aşmışız. Hocam e, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yine keyifli, çok güzel bir program geçirdik.
Bu arada şunun müjdesini de verelim.
Buyurun.
Allah'ım izin verirse bundan sonra her hafta e, her hafta çıkacağız inşallah.
Buyursunlar. Öyle mi? Evet. Buyursunlar. Aslında ben söyleyecektim onu da sizin söylemeniz daha güzel oldu.
Biz de <laughs> peki.
Daha güzel oldu. İnşallah bundan sonra her hafta Cuma günü e, saat sekiz sekiz buçuk arasında programımızı yapmaya devam edeceğiz.
Ee, evet.
Her hafta sonu. İki haftada bir program yapıyorduk. Bundan sonra her hafta inşallah yapmaya çalışacağız.
İnşallah.
Değişik sponsorlarımız olacak.
Evet.
E, bu konuda sağ olsunlar bize verdikleri destek için. E, izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz vakit ayırıp bizi izledikleri için.
Evet.
Hocam en başta da size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ben size teşekkür ederim.
E, çok güzel programlar, çok güzel bilgiler verdik. E, elimizden geldiğince Ereğli'mize bir faydamız olduysa ne kadar güzel hocam.
İnşallah. Sağlık, mutluluk e, diliyoruz insanlara.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için de size teşekkür ediyoruz. Bir başka programda yine bir arada olmak ümidiyle iyi akşamlar diliyoruz efendim.